Hello team.
Hello guys.
Oğlum biri çok avantajlı. Mami direkt longa. Yarrağı yedik amına.
Aa çocuk geldi la. Ya Fortnite P P ne oldu?
Fortnite'tan çocuk geldi amına.
<laughs>
Fortnite.
Babici. Mami çabuk longa, çabuk longa, çabuk longa.
P U B G.
Ha, zaman kaybettim ha.
Adam bilgi falan.
Aldı kanka burayı.
Bandicam is better.
Aynen.
Green, what's your problem? Mami re.
Amına koyayım.
Short kanki.
Abi nasıl ya? Bugün bir tane vodka aldım beyler.
Oğlum or. Ne kanki?
Karamelli vodka aldım.
Uy, içilir mi kardeş?
Bilmiyorum ki. Hiç daha denemedim hayatım. Eko.
Are you, are you Miyamoto Musashi?
Ne diyorsun? Amına kodum ya.
Yes.
Sikiyen kek.
I am Yasuo.
Neydi? <laughs>
Bana diyor ya.
He.
Top mid.
Long long. Top mid long.
Geliyor.
Senin ebeni sikeyim çocuk.
Ya flash yediydim o sıra, pardon.
One H P, one H P, one H P, one H P. Long'daki one H P.
Short.
Kafasına vurdum.
Long'daki kaçıyoruz mu? Ha, ben de long'a fightlıyor sandım.
Short diyor lan. Short, short mu var?
Short, short'ta var. Long'da geliyor. Long and short.
Long bir H P kafa vurdum yakından.
Ah, ah, ah.
Lan arka gelmiş. Ne yapıyor bu götlere? Behind bro. Oğlum ciddi bir değişik var.
Kaç vurmuşum ona ya? seksen bir vurmuşum kanka.
Yaşıyoruz mu kardeş?
Çekek ya kanka. İki tane çekmedik ama yetmez mi?
Aynen.
Lan böyle işte full var. Ben şu gözlüğe bir odaklansam.
<clears throat> Dark. Ananı sikeyim ya. Beni izliyormuş.
Oğlum bu ne?
One more low.
Helal mami, geliyoruz.
Devamı var.
Too long, too long.
Devamı var.
İki long var.
Geliyoruz geliyoruz.
Biri Dark'ta.
Pus mami. Pus yapaydık yolu.
Upper mid, up.
Long long it's still long. Oğlum smoke atsanız artık hadi ya.
Çıkma istiyorsan.
Yo yo bekle. Şş.
Fraps don't die bro. O nasıl flash amına koyayım ya?
Lan oğlum ses yapmasaydı.
Batu boostlayayım mı seni?
Bir long.
Yok bir saniye kanka.
Yok yok biri pitte. Helal. Direği long'da Batu. Sağda sağda.
Gel boostlayayım, yukarıdan bak kanka.
Görmedim kanka.
Sağda kanki.
Gel.
Yes, on.
Ben bir lav şey short'a bakıyorum kanka. Short'tan long'a peeklerim olmadı.
Short geçmedi de.
Geldi. Pit var.
Tamam.
One pit. Ya geldi dediğim hala pit.
Bizim Fraps short'a bakıyor.
Kanka o short'a bakıyor da ben ona güvenmiyorum. Tamam kanka beklesin.
Yok yok siz short'a bakmayın kardeş. Şimdi bakın diyeceğine amına koydum lan dur dur bakma. Yok yok. Helal.
Çok iyi.
O da orada. Pitte pitte pitte.
Yeni pit anan.
Ön. Ah güzel takım.
Helal.
Helal lan.
Ya.
A W P'yi alamayacağım ya.
O Efe'nin işler yazıyor.
E, tabi canım ne var kanka?
Batu sana ne diyor?
Ha? E,
Adam yazıyor kardeş.
He's talking to me
sektere git ay benim.
<laughs>
in Russian, bro.
Aman koyayım gözlük taktık diye. <laughs>
Gözlük taktı diyor. Kanka bir tane drop. Can you one drop lan?
Atarım. Ha ben atamıyorum ya.
Drop drop drop.
Ya atarım da.
Raps.
Scope atayım mı Murat?
Attım kanka scope scope attım attım attım
Ne atıyorsun? Katma.
Ad adam at.
attım.
Tamam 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 aldım bunu.
Drop.
Ya Ramı drop sen önce oynamayı öğren.
Ya o ne yaptı ya? Takım yarrağı yedi. Al şunu.
Here here. Yellow yellow.
Thank you, thank you.
Bro <laughs> what the fuck?
Ya ne yaptı? <laughs> Lan finish.
Beyler hadi.
Hocam.
Mami gitme lan longa. Longu verdik. Longa flash attım. Aha.
Ya dümenden vuruyor kanka.
I'm
Ben vururdum bunu ya.
Ben vururdum bir şey getirmiyor mu?
uh, short tact.
Short short. One short.
Short short.
Two short one H P. Two short one H P.
One long long.
Short.
Long and short.
Still short.
One long. C four short, C four short.
Ya beyler. Yeter lan. One H P.
Bu niye öldü ya? Lan karakter nereye takıldı?
Murat biri bir H P olabilir.
Ay ananızı sikeyim valla.
Görünmez duvar.
Ay ananı sikeyim.
Aynı tarifi bana da yap.
doksan vurmuşum kanka. doksan adam ölmemiş ama.
You guys want to push uh, top middle with mates?
Hı? Hı.
Yeah.
Ben skat çekiyorum kardeş. Round amına koyayım orada. Bir A F K yüzünden bitti.
Beyler siz önceki round önceki başlasaydınız siktir edin milleti.
Kardeş drop atmadılar ki.
Ben sana attım oğlum.
One shot? How?
Long.
One is uh, dark and two top middle.
Long long. Yine round başladı. on saniye olmadı. Round oyun bitti. Long one half H P.
Long.
Mami long geliyor, half H P kanka.
Öldü biri.
Long geliyor.
Long geliyor.
Aynen. İkisi de long, ikisi de long kanka.
Ninja dayı.
İkisi de long büyük ihtimalle.
Geliyorum kardeş.
Üç kişiler ama.
Lan bana mı atıyorsun onu?
Bu da
Adam geçmiş la. Öldü kanki. Ana bir can aldım. Ananı sikeyim.
helal.
Mami bir tane yaşıyor.
Araba.
Ara çözdün
Helal.
Aha, ananı sikeyim.
çözdün.
Oy.
Ben görmedim de helal.
Aga, adam hiç görmedim.
Are you hacker?
I'm hacker.
Ne? Ne dedin en son?
Aga.
<laughs>
Are you hacker dedi. I'm hacker dedi.
Ha. <laughs> Ne diyorum ama hakikaten futbolcu gibi.
Allah'tan o long'dakine sıkmışım.
Aga sesin yöne bir sıktım.
Murat dur.
Kanka atıyorum.
Böyle dümenler oynuyoruz ha.
Salla. Hı.
Değil mi? Bak bu sefer de beni yaz lan.
Hı.
Ses.
<laughs>
Amına koyayım, herkesi yazacaklar sıra. Mami o daha deminki vurduğun adama var ya seksen dokuz vurmuş ölmemişim onu.
Ben o yüzden vurdum zaten.
üç B yaptık da işe yaradı mı taktik? Yaradı galiba.
Ve flash. Onanı bacını.
Lower lower lower.
Lower, lower, lower.
Helal beyler.
Short. Short.
Flashing short, flashing short.
Short mu? Kesin.
Ha, geçti geçti.
Ya onu kaçıramazsın kanka amına.
Ha.
One short, short crossing with O.
Short.
Aynen short var.
Kaç. Kaç.
Amına kanka koşarak vuruyor ya. Short steel. Kanka koşarak da vurma ya.
Coming B. B coming.
Okey. Kanka kaç tane duyuyor?
Lower. Maybe mid. Maybe mid.
Yo yo.
B, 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 B.
Oğlum nasıl her yer değil mi?
B B B.
Geliyorum bu son.
Oğlum.
Canas. Canas. Canas.
One was short for sure.
He's low, he's low.
Is B.
Geçmedi.
Geçmedi kapıda hala.
Helal.
Beni al. Nasıl? Oğlum nasıl? Nasıl? Bro, what are you doing?
<laughs>
Props.
Bro, I scream nade, bro.
I recorded with Fraps.
<laughs> Niye amına koyayım? Elinde ne var ki?
Hı.
Throws better than Bandicam.
Hı. Siktir git.
Ben Scar'da geri döndüm baba. Sikeceğim böyle iş.
Aga ben deminki adama kaç vurdum ya.
Bye bye.
Baksana oğlum.
Bana sen sıfır vurdun galiba adama.
No, bro, that's support.
Go B please.
Ben tek gittim.
B gelmez onlar. Long. Long.
İnşallah.
Up mid.
Ananın götünü ovalayayım.
Short geçer ha.
Zıplarken geliyorlar ya, çok sinir oluyorum. Helal, bir kişi kaldı.
Helal Batu.
Long is alone.
He must be long. Or lower, maybe lower.
Lan Lower'dan bir de gelir mi?
Olabilir kanka, bir şey diyemiyorum.
Oğlum götünüze bakın. Her herkes aynı yere bakmasın lan. B'yi saldım ama dur. İnşallah B'den timing yemez.
Bomba bizde lan.
Tamam işte. Nerede? Lower.
So what?
Adama editlik malzeme çıkaracağız zaten.
<laughs>
Oğlum. Nerede Batu?
Dark dark dark.
Tamam
Nasıl
Stop mid sağ.
bakıyorum.
vuramadım onu?
Tamam bakıyorum tapmışsa. Piklemiyor. Yani sana açılırsa bilmiyorum. Belli kanki.
Helal vurmuşum. Ona da vurmuşum amına.
Geldim kardeş. Keleş meleş M dört var mı ya?
No crack movie for you.
Keleş var amına koyayım, çok geç.
Neyse. Ben Scout devam kardeş ya. Bir dahaki elde şey çekeriz. A P M A P.
Oğlum önceki round komple sekiz yüz seksen sekiz mi ne vurdum amına.
You want weapon?
I drop yes.
Drop yes. Yes I doesn't amına.
Go, go.
Amına kodum frag. Frag.
Kesin cracklidir bu ama.
Top mid.
Tamam abi.
Top mid.
Long long.
Nifo. Türkmüş lan adam.
Two top mid.
Uh, nee.
One is low H P mid.
<laughs> Sorry.
One dark.
Nifo Türk ha, haberiniz olsun.
Maybe short.
I'm gonna get kicked, bro.
Short short.
Short rushing.
Short burning, short burning.
Burning alive.
Biri low olabilir. Biri low kanki. Low öldü.
Aa, last two, one more short, one more short. Oğlum ne güzel vurdum hepsini ya.
Short. Lan bakmıyorum. Amına kodum sarı götü veren seni.
Short, last short. Last short.
Last is low.
La short. Adam C dört
Kanka.
Lan geldi.
oynuyor.
Canı bir lan. Canı bir.
Helal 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 takım helal takım.
Oğlum daha demin var ya hepsine bir headshot vurmuş. Murat sadece kafaları gözüküyor öyle. Headshot headshot bam bam amına. Of çok pis sıçasım geldi.
Perhaps cracked or original.
Crack, bro, crack.
Cracked. <laughs> Crack de değil.
Crack.
Pirate Bay.
Crack tam.
Full programlar indir nokta com. <laughs> Nasıl dedik abi?
I'm flashing.
Reklam da yapıldı.
Info.
One suicide.
Beni vurdu ya.
I flash long. Oğlum long'a tam flash attığımda flash atıyorlar ya, çok hoşuma gidiyor.
Bizim adam oyuncu ya.
Long burn.
Dark.
Long burning.
Dark, bu ne dark lan?
Top mid.
Mid mid mid. Oğlum Lover mid'e çıkar.
Lan oğlum amına koyayım. Mid.
Batu duymuyor mu? Koştu adam full.
Yok kanka koştun duydum da Lover'ı duymadım. Lover yoktu.
Mid'e çıktı adam Lover'da.
Lover. Yok beni Lover'dan vurdu direkt.
Mid out. Green mid.
Yeah, yeah.
Yes, I alone ramp.
On the B, finish.
Mami niye deli sikmiş gibi koşuyor? Ha? Sadece merakımdan sordum.
Long'dakini öldürdüm çünkü B'ye gidiyorlardı.
Ananı sikeyim.
Hı.
Mid flash.
Last was uh,
Kanka bir canım var, ben mid'e crossluyum.
Oğlum üçünüz de mid'e bakıyorsunuz. Biriniz longa baksın.
Oğlum.
Ben bakıyorum.
Bak.
Long, long, last long.
Bak diyorum abi. Vallahi diyorum.
Bu bunu vurur ki aga, görür ya oradan. Oo, ne güzel vuruyor.
Böyle cross koysak pikler mi?
Helal.
Neyse iyi.
Nice.
Beyler benim bir sıçmam lazım. Bok götümde dolan.
Ha. <laughs>
Şu round Murat bana bir silah at kanka.
Ha.
Ben bir hızlı öleyim. Ya da sen atma, sen atma.
Kanka sana bir silah.
Frap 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 frap.
At.
Drop.
Drop Mac ten, Mac ten, Mac ten bro. Only Mac ten. I will rush, I will dead.
I don't have my
Hmm.
Amına kodumun çocuğu at işte bir şey ya.
<laughs>
Çok da sikimizden attın da açıkçası.
Top mid left.
B.
Nice bro.
Clear.
Mami top mid'e bir flash attım. Top mid'e doğru.
Top mid'deyim oğlum, koşa koşa geldim, kimse yok.
Dark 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 dark. Dark.
Nasıl lan?
Dark'ta kanki adam.
Bomba atıyorum kanka, şöyle bir attım.
Dark sağda. Dark sağ tarafta gördüm.
Attım yedi sağda.
Tamam.
Aynen aynen. Göremiyorum lan yanıcıdan.
Yaktım.
Geçti sola geçti. Sen. Ananı sikim. Helal Batu.
Helal. Ya dur bir tık geç attım, sorry.
Mal.
Helal takım.
Adam tuvalete gidecek ya.
<laughs> Koş.
Oğlum ben normalde ölüp gidecektim.
Good
Tap çık oyundan kanka.
Ölemedim.
Öyle yapacağım da dur bekle. Öldüğümde yapacağım onu.
Silah gitmez.
Aynen öldüğümde yapacağım onu.
Silah kullan.
Ya da geçti ya şimdi, o kadar acil değil.
<laughs>
Daha demin böyle tam osurdum.
Oğlum ben bir gelince kırk dakika çıkamıyorum.
Nasıl kanka? Yalan amına koyayım ya.
Nasıl bu kadar rahat yaptınız? Yemin ediyorum sana.
Kanka ishal mi oluyorsun kardeş?
Ya yalan kanka yalan.
Kim, kim Batu ben mi?
Sen sen.
Ben genelde kabızım kanka. Yani bende tembel bağırsak hastalığı var sanırım.
Yok b b b b it's b it's b it's b.
C four B, C four B.
Mid, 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 mid.
Dead.
Watch out city, watch out city.
Oğlum amına koydum oranın da var ya.
Nice.
A K çek lan.
Lan dedin ya, o yüzden aldım ha. Yoksa almazdım.
Tamam kanka. Eyvallah. At A K'yi lan.
<laughs>
Götünü aç lan. <laughs> Mami sen ama kanka kırk dakikada sıçaman oğlum.
Zaten ilk on beş dakikada her şey bitiyor. Geri kalan sürede sadece bekliyorum.
Mami longa iki flash'ım var kardeş.
Neyi bekliyorsun kanka tam olarak mesela?
Attım bir. Attım iki kanki.
Midem bir şey olmuş gibi hissetmiyor.
What mid?
Bağırsak bitmiş gibi hissettirmiyor. Tembel bağırsak hastalığı işte.
Short short.
Ben tuvalete gidiyorum.
Beyler iki dakika geçmeden haber verin. Kaç dakika mı bağlanacaksa. Tamam.
Okay.
Ben ha tuvalete geldim.
Mikrofonu kapat.
Hı?
Dört.
Yok lan. Gelmiyor siz.
Double doors mu?
Nasıl kim? One window.
Nereye?
Ha B'de.
Beraber girek dur.
Tamam.
A, flash'ın var.
Atıyorsanız bir tane önden geleyim. Okey okey.
Atıyorum, atıyorum, attım, attım.
Lan önüme atmayın bunu ya.
Ya o ne flash orospu çocuğu.
Kar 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 kar. Aga o. Aga o nasıl flash? Bak ikili bu ama bir nade atıyor, bir flash atıyor, ben buna söveceğim ha.
Çok saçma attı demek ki flash.
Kodumun, kodumun frapsı ya.
Beyler kaç dakika yazıyor?
Kanka on saniye.
Ne?
Oğlum ben ana menüdeyim lan. Pause var ya, mola var ya.
Aa, pause, pause mi var?
<laughs> Yok ne on saniye ama.
Dur bakalım, dur o yazmıyor. Pause, pause tamam, bir dakika elli, elli saniye.
Tamam bekleyin, geliyorum zaten.
<laughs>
Sıçıyorum şu an.
Bunlar videoya dahil mi?
Dahil.
Ben ama mikrofonu sıçayım değil.
Hiç gezer miyim? En eğlenceli yerler bunlar. Ben izlerken buraya gülüyorum sadece. <laughs>
Ben tuvalette mecbur kapatıyorum. Discord almıyor da mikrofon her sesi alıyor, videoya gidiyor.
Ayıp olmazsa kapat ya. Bugün bizim evde kimse yoktu. Kapıyı açıp sıçtım, çok rahattım.
Yapılabilecek aktiviteler.
Ne boktan muhabbet.
Mami şu an videosuna içerik söylüyor ama vallahi. Kapağı çıkmış da sıçmış da bize ne amına koyayım.
<laughs> Discord'dan kim yazıyor? <clears throat>
Kimse sen yazıyorsun ama.
Kaç dakika beyler mola?
Kanka on beş saniye.
Tamam geliyorum amına koyayım.
Ama bir on beş saniyede şeyden saysan bir otuz saniye.
Yeter yeter. Daha ne sıçacağız ama.
Ucunda kaldı mı kardeş?
Mami'ye sor.
Bir de siz alsanız oğlum mola, hiç mi aklınıza gelmiyor?
Ha, biz almadık mı?
Daha var çünkü.
Var mı bizim hakkımız?
Hayır oğlum, sizin var tabi. Benim te taktiksel mola.
Alak o zaman. F bir F bir F bir.
F bir guys, F bir guys, F bir guys.
F bir F bir bro.
O arada Mami F iki aman.
Amına koy. Ha, başladı başladı tamam dur tamam.
Verildi.
Tamam geldim zaten. Bir ceza veriyormuş bana değil mi? Lan Valve.
He's cheating.
Valve üç dakikada sıçtım, bana ceza verirsen ananı sikerim.
<laughs> Adam respect diyor sana bak. <clears throat> He's fast. Big shit. He, his shit's fast.
Ya senin.
He's a fast shitter.
Aynen ağzına da sıçtığımı söyle kanka. Geldim hadi.
Ya bu karşı ne yaşıyor ya?
Oyuna bağlan, yeniden bağlan, sikerim bağlan. Oh. Bağlantı kuruluyor beyler. Ben bir daha sıçayım falan.
<laughs> Bağlantı kurulana kadar bir de küçük abdest.
Hello, shitter.
Hello shit.
Hello bro, hello hello. Son dört round olmamama rağmen amına koyayım.
How was shitting, bro? Rated one out of ten.
<laughs> One out of ten diyor bak.
Bro, that was too fast. That reason five.
Oh, I, I understand, I understand. No time, uh, TikTok, not.
Oğlum shit.
Bro, what is Russian saying, bro?
What?
Oğlum ne yazdı Rus? Orospu çocuğu.
Ne yapıyor?
<laughs> Amına koyayım. Ben böyle küfür görmedim lan hayatımda. Rush amına koyayım. Anüsüne bıçak saplamaya geldim orospu çocuğu.
Oğlum.
Frem zaten sikti ortayı.
City One, City One. Batı atladık.
Shitty one?
Geldim geldim. Info info. Mid. Batu sağda Batu.
Hey, uh,
Bir can bir can öldü kanki.
his car.
Nerede la?
B B last B.
Last car.
Mami birlikte çatışak geldim.
It's one hit, one hit.
Ha çatışalım gel. Buyurun.
Beni sikti kanki.
Şşş
Oh my god, it's
Arabada kanka.
şşş şşş.
very low.
Helal oğlum.
Lan onu Allah sıkarım ha. Vallahi ağzına sıçarım.
Mermi bitmiş amına koyayım. Ben bir şok geçirdim.
Let's play together.
O nasıl küfür ama. Nice. Nice curse bro.
Ama saygı duydum kanka.
Beyler biz şşş.
Ben bu küfre saygı duydum.
Biz bir sıçtım, pingim arttı amına koyayım.
Watch out, Palace.
<laughs> Respect.
Siktir lan yarrağım.
Peek.
Geldim kanka basıp. <clears throat> Lan oğlum.
Round bitti.
Oğlum iki tane F ne amına?
Last long. Al. Ha, last long long da olabilir. Long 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 long. Long long.
Yok lan ne longu.
Short, short.
Short'ta short'ta aynen. Long long tutalmış.
Short. Double
Bir can bir can.
Flash atıyorum şöyle bir.
Short bir can short bir can. Short short.
O zaman U S B.
One H P. Ha bir can. Helal oğlum.
<clears throat> Murat'ın bir can infosuna inanırım da başka kimseye inanmam abi. <laughs>
Aynen. Zorlu deplasman hocam.
Kendim dahil.
Guys, I will go fake B. You stay in long, okay? Don't peek. Just wait on the
Okay you faker.
Okey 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 okey.
Ya ne stratejisi yapıyorsun şu an?
<laughs>
Ben her şey gözlükteymiş beyler amına koyayım.
Biz oyna mı?
Gözlüğü takınca oynanıyormuş.
Sen gözlük mü takıyorsun?
Yo. Mavi ışık gözlüğü kanka.
Aha.
Amına koyayım aynen.
Vay anam.
Gözlük be.
Allah'ım an anüsümüze attı bombayı.
Nasıl fake bro?
You, you wanna push? I smoke. I flash.
Flash. Helal mami.
Of.
Ananı sikeyim, bir tane daha var solda.
Bro peek.
Lan ona biraz vurdum ben. Helal. Prep stop working.
Frax, uh, Fraps error.
Beyler. Frap frap bro bro. Drop me A W P please.
Okay. Who who said it?
Me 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 bro me. The cheater.
You?
Thanks bro. Wait wait wait.
Oh, oh, okay.
Oğlum iki lover ananı.
Take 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 take.
Benim buldunuz benim ya.
Frap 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 take.
Oh,
Sen şimdi ne istiyorsunuz benden ya?
Hı.
one more, one more. Throw nade, throw nade.
Lower.
Kanka şeye bakıyorum da araçlar mı diye gelmedi.
Nice shot.
Nerede vurdu lan o?
Short'ta.
Yeah.
Ha ananı.
Nice smoke.
Uh, ramp, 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 ramp.
Lan oğlum vursanız amına koyayım. Adamı bir saat oyalıyorum ya, adam hala.
Take up, take up, take up.
Banana, banana, oh.
Neyse aldım aman abi.
No.
Batu atayım mı?
Yok kanka, ben hızlı oynayacağım bro.
Tamam ben midden bir tane vuruyorum.
Senin A W P alırım ben şimdi.
C dört attım. <laughs>
Mami ne yazıyorsun adam amına?
Bir şey yazmadım lan.
Ha? Uzun süre cevap vermeyince dedim merak.
Real diyor. Of.
Ananı sikeyim.
Ne dedim Murat?
Kim nereden lan nasıl öldü amına koyayım? Oğlum silah nasıl alıyoruz ya? Oğlum adam geldi mi amına koyayım?
Mid mid. Oğlum Batu arkanda darkta la.
Amına koy. Beyler sikmesek mi oyunu?
Behind.
Ya
Neyse.
bir roundla. Bir roundla.
Alırız kanka ya.
Neyse tamam kardeş alırız ya.
Fucking Russians, bro.
Don't buy, don't buy. Eco guys, eco. Only Deagle.
Yes.
Flash long, flash long, just flash long. Mami koş kanka long. Hadi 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 hızlı oğlum koş koş. Oğlum geri geri ne zaman hızlı koşuldu amına.
Ya şu A S'de
Atıyorum kanki.
Aynen.
Bir tane de geç attım. Mid push.
Helal.
Ananı sikeyim. Mükemmel vuruş.
Oğlum beni nasıl vurdun ya? A W P aslında rushlasanız. Oğlum gelmesin.
Vay ananı sikeyim.
Adam amınıza koydu.
Aynen ha.
Kimse kusura bakmasın. Yani iflahınızı siktiler.
<clears throat>
Bizim hepimiz.
Tamam böyle alıyoruz.
One more eco, one more eco. Bunun bir el daha eco olan çocuğun parası.
Niye?
Yeşil.
Oğlum bu ne yapar? Green.
Green. You don't have money bro.
Green.
Hep hep yeşil hep ya. İstisna.
Before. No problem, bro. No problem. I, I'm pro.
Tamam yumur ama. Mid'den ölmedik mi şimdi Murat?
Ama ben nerede?
Lover. One lover. One lover.
Mid right, mid right.
Bacak vurdu yine amına.
One is right I think.
Lan öldü mü? Lan alt taba düştüm.
Ölmedi, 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 ölmedi.
Öldüm mü? Ben öldüm mü?
Sen de ölmedin, sen de ölmedin.
Tamam tamam tamam. Kanka mid'e vurmuş olabilirim. Alt tab, alt tabın anasını sikeyim.
Lover mid, lover mid.
Ya hay anasını sikeyim ya.
Benim oyun bozuldu ya. Şu round.
Kanka biri low olabilir ya.
Bu ne oğlum, fare yukarı çıkmıyor <laughs> oyun. Oyun bozuldu şu an.
Vurdum ha, vurmuşum.
Bugün nanayı yedik.
elli.
O kadar vurma ya.
La bu Nifo yine çekmiş kardeş.
Bunu sikeyim ya. Neyse beyler, acıma yok ya.
Hadi çekeyim.
Direkt çekiyorum amına koyayım, sikerim.
Long flash, thank you.
Long flash, long flash.
Okay. I flash for you.
Okay.
Murat late atıyor.
At kanka. Attın la.
Attım late'ini. Attım attım. Bir tane smoke attım. Amına koyayım smoke. Size çarptı, smoke atamadım. Koş amına koyayım, ne kadar yana geldi. Oğlum bu kadar vuruyor mu lan bu yanıcı?
Dur la, koşmayın la.
Aga benim oyun fena bozuldu şu an. Koşmam lazım. Hiç oynayamam yani. Ya dayı bu ne flash?
Oğlum bir can kaldım lan. C T C T.
Diyeceğim.
So.
Öldü mü la?
Hı hı.
Ya yok aga vuramıyorum.
Şş, bir saniye.
La C T la C T.
G G.
Tamam baba.
G G. Easy.
Oy, oyun nasıl bozuldu var ya, görmeniz lazım. Yapıyoruz mu?
Çıkak kanka, yeter ama.
Kanka aynen winimizi aldık çıkar.
Murat seksen sekize seksen yedi amına. Senden bir fazla vurmuş.
Evet.